Libya krizinin gerek ülke içinde gerek dışında her masaya yatırılışında gündeme azınlıkların anavatanlarının kaderinin ele alındığı siyasi olaylarda yer almamalarının nedenlerine ilişkin bir dizi soru işareti geliyor. Örneğin eski rejimin destekçilerinin iddia ettiği gibi azınlıklar neden siyasi çözüm için yapılan müzakerelere davet edilmiyorlar? Merkez binası başkent Trablus'ta bulunan Libya Devlet Yüksek Konseyi üyesi Salim Madi bu soruya bu Libya toplumunun yerli oluşumlarının sürekli olarak ötekileştirilmesi politikasından kaynaklanıyor cevabını verdi. Libya'da siyaset sahnesinin önde gelen isimlerinden biri olan Madi, Şarkul Avsat'a yaptığı açıklamada Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanlık Konseyi'ne yapılan Tebular, Amazikler ve Tuareglerin haklarını ötekileştirdiği suçlamalarıyla ilgili olarak Başkanlık Konseyi ülkenin zenginliklerini aramak, paylaşmak, güç kazanmak ve devleti tamamen kontrol etmeyi hedefliyor ifadelerini kullandı. Madi, söz konusu ötekileştirmede en büyük payın Başkanlık Konseyi'ne ait olduğunu vurgulamadan önce, Başkanlık Konseyi'nin yanı sıra D Y K üyeleri ve temsilcileri ile milletvekillerini Tebuların, Amaziklerin ve Tuareglerin haklarını ötekileştirmekle suçladı. Birleşmiş Milletler Libya Destek Misyonu'nun da şu anda çözüm için sunulan fikirler veya öneriler hakkındaki görüşlerini öğrenmeye çalışmadığını işaret eden Madi, tıpkı Libya'nın çevresindeki diğer ülkelerde olduğu gibi Amaziklere veya diğer topluluklara herhangi bir konuda danışılmadı. Gelecekteki görüşmelerde veya toplantılarda da onlara danışılmasını beklemiyorum ifadelerini kullandı. Eski rejim döneminden bu yana Libya'da Amaziklerin haklarını savunmasıyla tanınan Madi, ülkede Berberice konuşan Amaziklerin sayısının bir milyon civarında olduğunu tahmin ediyor. Libya'da Amazik nüfus genellikle Nafusa Dağları, Zuvare, Ucle, Sukta ve Batı Trablus'ta yoğunlaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya Büyükelçisi Richard Norland, Haziran ayı ortalarında Amazig Yüksek Konseyi temsilcileriyle yaptığı görüşmede, ülkesinin Birleşmiş Milletler'in Libya'daki tüm bileşenleri arasında kapsamlı bir siyasi diyalog başlatılmasını teşvik etme çabalarını desteklediğini söyledi. Bununla birlikte A B D Büyükelçiliği tarafından Amazig diline çevrilen açıklamaya göre Norland, bu çabaların ancak Amazigler, Tebular ve Tuaregler de dahil olmak üzere Libya'daki yerli ve etnik toplulukların tamamının katılımıyla başarılı ve meşru olabileceğini vurguladı. Öte yandan Libya Şeyhler ve İleri Gelenler Yüksek Konseyi basın sorumlusu Ebu Bekir Süleyman Merdeme, Libya'da nefret edilesi olarak nitelediği ötekileştirmenin merkezi sistem nedeniyle tüm Libyalıları etkileyen bir mesele haline geldiği ve artık sistematik veya belirli bir bileşene yönelik olmaktan da çıktığını söyledi.
Libya'nın güneyinde tanınan bir tebu olan Merdeme, Şarkül Avsat'a yaptığı açıklamada siyasi sürecin başarılı olmasını umduğunu, çünkü ancak siyasi süreçle seçimlere giden yolun açılabileceğini ifade etti. Merdeme şöyle devam etti. Genel olarak diyaloğu destekliyoruz ve Libya sorununa çözüm bulmak için kurulacak müzakere masasına hep birlikte oturmaktan ve hiçbir bileşenin dışarıda bırakılmamasından başka bir çözüm olmadığına inanıyoruz. Merdeme ayrıca ülkesinin güneyinde yaşayanların ülkenin doğusu ile batısı arasındaki mevcut çatışmadan ciddi şekilde etkilendiğinin de altını çizdi. Libyalı insan hakları savunucusu Cafer El-Ensari ise Libya'daki azınlıklara karşı sistematik bir marjinalleştirme ve dışlama politikası olduğunu söyledi. Ensari, anavatanın kaderini belirleyebilecek olsalar bile hiç kimse hiçbir toplantıda onlarla ciddi bir şekilde istişare etmeye istekli değil ifadelerini kullandı. Konuya ilişkin Şarkül Avsat'a değerlendirmelerde bulunan ve kendisi de bir Tuareg olan Ensari, maalesef ülke yönetimi Tuareglerin temsilcileri olarak sosyal örgütlerle temas kuruyorlar. Ancak bu örgütlerin şu anda çözüme ihtiyaç duyan sorunlarla ve hayati kararlarla ilgilenebilecek yeterli deneyime sahip olmadıkları söylenebilir yorumunda bulundu. Ensari ayrıca halen birçok Tuareg çocuğunun kimlik belgelerine sahip olmadığını da altını çizdi. Aynı şekilde Libya Tuareg Kabileleri Yüksek Meclis Başkanı Mevlaya Gideydi de ülkede onlarca yıldır kimlik belgeleri veya kimlik numaraları olmadan yaşayan çok sayıda Tuareg'in olduğunu doğruladı. Libya krizine gerçek çözüm ile ilgili yorumunda ise Ensari, Libya krizinin çözümü bazılarının düşündüğü gibi sadece askeri çatışmaların sona ermesine bağlı değil. Bununla birlikte Libya toplumunda şu anda var olan tüm ırkçılık biçimlerinin de sona ermesi gerekiyor. Ancak bunun için herkes arasında bir uzlaşıya varılması gerekiyor dedi. Buna karşın Ulusal Mutabakat Hükümeti yaptığı açıklamada Libya'daki sosyal bileşenler arasında ayrım yapmadığını ve ülkeyi herkesin çıkarına yönettiğini söyledi.